O olmaz, beni vergimle alıyorsun. Beni vergimle alıyorsun. Yeter. Yeter. Ben onları uyardım. Lan mahallede satıyor beni. Beni niye rakas? Beni niye rakası? Sen de aynısın. Sen de aynısın. Çek. Kırşehir halkı duysun. Namuslu esnafa yapılanı duysun. Duysun. Beni herkes tanır. Beni ben namuslu şerefli. Devletine vergi veren bir esnafım. Beni niye rezil ediyorsunuz? Son üzümümü aldım geldim. Başka dedim şunu satayım, başka yok. Oh. Oh.
Müdürü üzüm sattırmıyor. Doğu Taş'ın oradayız abi. Geliyorlar. Yasak. 10 yıldır da üzüm satıyorum abi. Yanıma geldi. Üzüm haline bak. Sattırmadılar abi. Üzüm satılmıyor abi. Üzüm çöp oldu. Bize zor çıkartıyorlar. Üzüm bir haftadır abi.
Ne kadardır sorun yaşıyorsunuz? Bir haftadır ürün satılmıyor.
Evet. Zabıta müdürü.
Babanız sinir krizi geçirdi.
Biz öyle. Aynen abi. Şu an onun yanına gitmek istiyorum. Nerede bakalım?
İyi oluyor, iyi oluyor. Çok daha iyi oluyor.
Vallahi yazar olsun o Nuri Başkan'a, zabıta müdürüne. Yazar olsun. Üzüm çöp oldu, sattırmadılar üzümü. Benim 30 milyar zararım var.
Ne kadarlık zararınız var efendim?
30 milyar. 30 milyar zararım var.
30 milyar.
Oh. Oh. Bu memleket Filistin'e döner. Aslanlar çekilirse çakallar meydana kalır. Meydan çakallara kalır. Unutmayın. Unutmayın. O başkanı çağırın buraya gelsin. O Nuri Başkanı buraya gelsin. O Nuri Başkanı çağırın, Nuri Başkanı. O Nuri Başkanı çağırın gelsin.
Dur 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 dur.
Ya var ya makamında benim makamında kovuyor ya Kostamım ya. Benim makamında kovuyor ya. Amirim. Amirim. Böyle olmaz amirim. Olmaz böyle. Olmaz. Olmaz böyle. Olmaz böyle. Böyle yönetim olmaz. Böyle yönetim olmaz. Olmaz. Böyle yönetim olmaz. Allahsızlar. Allahsızlar.
Aşağı tarafta park var biliyor musun?
Şunu bir yere götür.
Ama.